Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Eşkenar dörtgende arkadaşlar geliştirici testimizi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. ABCD eşkenar dörtgen. AB uzunluğumuz 13, BH uzunluğumuz 5'e eşit. Boyalı bölgenin alanları toplamı nedir? Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi normalde eşkenar dörtgen olduğundan dolayı bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. O yüzden AB uzunluğumuz 13 ise bu uzunluğumuz da 13'e eşit. Şimdi şuradaki dik üçgende Pisagor yaparsak özel üçgen olduğundan dolayı bu CH uzunluğumuz 12 çıkacaktır. Şimdi biz şu kırmızı bölgenin alanları toplamı aslında ABE üçgeninin alanına eşittir. Şöyle yapalım. Burası S1, burası S2 olsun. Burası S1 artı S2'dir. O yüzden biz burada S1 artı S2 olan ABE üçgenin alanını şu şekilde bulabiliriz. Taban uzunluğumuz 13. Yüksekliğimiz dışarıdan CH uzunluğu 12'ye eşit bölü 2. Sadeleştirirsek 6 çarpı 13'ten 78 olur. Demek ki boyalı bölgenin alanları toplamı da 78 olacaktır. Doğru yanıtımız Edirne. İkinci sorumuz arkadaşlar. ABCD eşkenar dörtgen ve bazı bölgelerin alanları verilmiş. X bölgesinin alanı kaçtır? Şimdi şu bölgenin alanına S1 dersek. Şimdi arkadaşlar şu D, A, K. Yani buranın alanı aslında tüm alanın yarısına eşit olacaktır. S1 artı 7 artı 11. Aynı zamanda bu yine dikkat ederseniz D, C, E. Bu da yine eşkenar dörtgenin yarım alanı. O zaman bunlar birbirine eşit olacaktır. X artı S1 artı 13. S1'ler birbirini götürdü. Burası 18, burası x artı 13'e eşit. 13'ü karşı tarafa atıp çıkartırsak aradığımız alan 5'tir. Doğru yanıtımız Adana'dır. Bir başka sorumuz şu şekilde. ABCD eşkenar dörtgen DC kenarı 5, AB kenarı 4 eşit parçaya bölünmüştür. Tüm alan 80 cm kare olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi hem 4'ün hem de 5'in katı olan 20'yi alırsak arkadaşlar kenar uzunluğu olarak. Şimdi şu uzunluklar 5'er x olsun.
Karşı taraftaki her bir uzunluk ise 4x 4x olacaktır. Şimdi normalde yükseklikleri aynı olduğundan dolayı aslında şimdi hem şurası 4x hem de şu kenar uzunluğu 5x olduğundan dolayı toplamı, yani buranın alanını biz 9S diyebiliriz. Şimdi burası ise 4x kenardan ve 10x uzunluğundaki kenardan oluştuğundan dolayı buranın alanı ise 14S olacaktır. Diğer taraf ise burada şu taraftan arkadaşlar 12. Bu taraftan ise 5, yani toplamda 17S olarak alanları paylaştırabiliriz. Şimdi bunları topladığımız zaman 9S, 4S, 14S pardon artı 17S eşit olacak 80'e. Düzenlersek 14, 9 daha 23, 23'e 17 eklersek burası 40S eşittir 80 olacak. S de buradan 2 çıkacaktır. Boyalı bölge ise 14 çarpı 2'den 28 santimetre karedir. Doğru yanıtımız Bursa'dır. Bir başka sorumuz da şu şekilde arkadaşlar. ABCD eşkenar dörtgen. CE uzunluğumuz EB uzunluğuna eşit. Şimdi DF uzunluğu da EF uzunluğunun 2 katı. Şimdi şu uzunluğa x dersek bu uzunluğumuz 2x olacak. Boyalı bölgenin alanı 15 ise tüm alan nedir? Şimdi şu A ile E'yi birleştirirsek, şimdi normalde buradaki şu x uzunluğundaki kenara düşen alana biz 2S dersek 2x'e düşen alan 4S olacaktır. Şimdi DAE üçgenin alanı tüm alanın yarısıdır. Yani yarı alan 6S ise karşı taraftaki alan da 6S olacaktır. Şu kenar uzunlukları da eşit olduğundan dolayı şu alanlar her biri 3S'ye eşit. O zaman boyalı bölge toplamda 5S olur ve bu 15'e eşit. S buradan 3 santimetre karedir. Tüm alan ise 6 6 12S'dir. 12 çarpı 3'ten bu alanımız 36 çıkacaktır. Doğru yanıtımız Ceyhan'dır. Bir başka sorumuz da şu şekilde. ABCD eşkenar dörtgen, FD uzunluğumuz 2, BE uzunluğumuz 4, EC uzunluğumuz 6. ABCD eşkenar dörtgenin alanı nedir? Şimdi eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu BC'ye bakarsak toplamda 10. O yüzden AF uzunluğumuz da 8 olacaktır. Şimdi burada şuradaki açımız da yine 90 derece.
Şimdi burada alanı sorduğundan dolayı şunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi şuradan bir paralel kenar oluşturacak olursak, yani şuradan dümdüz bir paralel olacak şekilde uzunluk çizelim. Şu uzunluğumuz 2 olacaktır. 6 santimden şuraya da 4 santim kalacak. Eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu 10'du. O yüzden burası da 10'a eşit. Şurada bir Pisagor yaparsak 10'un karesi, şuraya da x diyelim. 10'un karesi eşittir x'in karesi artı 4'ün karesi. 100 eksi 16 eşittir x kare. Buradan 84 eşittir x kare. Kök 84 olarak gelir x uzunluğu. Bu da 2 kök 21'e eşit. Şimdi bizim bu eşkenar dörtgenin alanı ise aslında kenar uzunluğu çarpı taban uzunluğu çarpı yüksekliğe eşit olacaktır. Şimdi bizim taban uzunluğumuz 10. Yüksekliğimiz 2 kök 21 geldi. Şimdi normalde bunu 2'ye bölecektik ama aynısından 2 tane olacağından dolayı direkt biz taban uzunluğu çarpı yükseklik diyeceğiz. Buradan da alanımız 20 kök 21 olarak bulunur. Doğru yanıtımız Ceyhan'dır. Son sorumuz ABCD eşkenar dörtgen, AE uzunluğu EB uzunluğuna eşit, CF uzunluğu ise BF uzunluğunun 2 katı. Tüm alan 144 ise boyalı bölgenin alanı nedir? Şimdi şu BF uzunluğuna 2x dersek CF uzunluğumuz 2 katı 4x eşit olacak. Eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu 6x santim oldu. O zaman şu uzunluklarda 3x 3x olacaktır. Şimdi şurası da 6x'e eşit. Şimdi eşkenar dörtgen bir paralel kenardır. Bu uzunlukla bu uzunluk birbirine paralel. Şimdi şurada bir benzerlik yapabilmek için şunu uzatırsak, şimdi şu açıyla şu açı birbirine eşit olduğundan aslında DCF ile şuraya da H diyelim, BFH benzerliğinden benzerlik oranı 1/2'dir. O zaman 6x'in yarısı olan şu uzunlukta 3x'e eşit olacak 6x'in yarısı. Şimdi biz aynı zamanda dikkat ederseniz D, K, C, K, E, H benzerliği yaparsak, şimdi benzerlik oranı 1 olduğundan dolayı şu uzunluklarımız da birbirine eşittir.
Şimdi şunu birleştirirsek şu alanlara 2S 2S dersek, şimdi 4x'e 4S'lik alan düştüyse 2x'e 2S'lik alan düşecektir. Şimdi EB uzunluğu 3x ve 2S'lik alan düştüyse şuradaki alanımız da 2S olacak. Şimdi bir de şunu şuradan birleştirirsek, şimdi aynı zamanda şu benzerlik oranı 1 demiştik. KH uzunluğuyla DK uzunluğu birbirine eşit olduğundan buradaki alan 6S olduğundan buradaki alanda 6S olur. Şimdi şunu kontrol ettiğimiz zaman EH uzunluğu yani 6x'e toplamda 12S'lik alan düştüyse buradaki alanımız 3x'e 6S düşecektir. Burası 6S oldu. Şimdi benzerlik oranı 1 demiştik. O zaman şuradaki alan 6S ise buranın alanı da 6S olur. Şimdi eşkenar dörtgenin alanını topladığımız zaman dikkat ederseniz toplamda 6, 6, 6 ve 3 tane de 2'miz var. Yani burası 24S olacak. Bu da 144'e eşit. S dediğimiz alan 6 olur. Boyalı bölgenin alanı ise 12S idi. 12 çarpı 6'dan bu alan 72 santimetre kare çıkacaktır. Doğru yanıtımız Bursa. Evet arkadaşlar, bugün de eşkenar dörtgenle ilgili alan sorularımızı çözdük. Diğer dersimize devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.